Merhaba arkadaşlar, ben Levni. Bugün sizlerle beraber ee, yani yeni güne gelen güncellemeleri falan bakacağız. Bu daha yeni geldi arkadaşlar. Böyle falan şeyler yazıyor. Bir saniye. Evet, yani böyle falan böyle lig açıldı, normalde yoktu. Bronz falan, yani ben şu an ilk açıldığı için şu an ilk giren benim. Şu an tam geldiğinde girdim ben. Sonra şu Halloween falan haritası nerede olan çok soran var. Geliyorsunuz arkadaşlar buradan. Geliyorsunuz, buraya giriyorsunuz. Buraya girdiğiniz zaman da burada petler var. Ee, burada da şekerlerle bir şey alıyorsun. Aha. Bu ne işe yarıyor? Apple. Bilmem ne. Au. Benim kendi kaydım da çok kötü, ses yok. Buradan da alıyorsunuz. Sonra da burada şeker, şeker, şaka, şeker şakalar falan var. Burada bunlar falan alıyorsunuz. Buradan da falan bir şeyler kazanıyorsunuz. Gelelim şimdi bunları biz boş verelim. Bunu herkes biliyor. Sonra da gelin arkadaşlar. Şuna gelelim buraya şimdi. Şimdi gelelim arkadaşlar buraya. Bunu yazdığınız zaman arkadaşlar size şunlardan falan verecek. Bakın şunlardan falan. Bunları da birleştirdiğiniz zaman, ben birleştirdim. Ben geliştirdim arkadaşlar. Sonra da yani efendim geldim arkadaşlar. Şuradan bayağı bir oldu. Bu arada siz bunu yene, ben bunu yenemiyorum diyenler var. Arkadaşlar bu çok kolay. Bunun için sadece güç biriktirmeniz gerekiyor. Sadece arkadaşlar bakın. Ben aldığımda yani altı yüz milyon gücüm falan vardı. Bu petleri aldım. Niko'dan, Niko abimiz gösterdi tabi. İşte istek de falan attı. Buluştuk, konuştuk. Sonra da yani o da bana söyledi kodlar falan. Yapıştırdım ben de. Böyle.
Böyle böyle geliştik, geliştim ben de. Gelelim sana şimdi arkadaşlar. Bunu yenmek için ilk yapacağınız şey el şey. Gücü. Gücü yapmanız lazım. Buna geldiğiniz zaman el gücünü yapmanız lazım. Bayağı bir yaptım el gücünü ben. Yani bayağı bir kolay yeniyorum bunu. Bana göre en kolay bu. Yani ben buna ilk tıkladım, direkt bana bunu verdi. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni bir video, video atarsam yani haberiniz olsun. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz, seviliyorsunuz.